Merhabalar dostlar. yedi Temmuz iki bin yirmi beş arkadaşlar, tavan ve taban olan hisselere şöyle bir bakalım. Nedir ne değildir diye üç tane hissemiz tekrar yarın tavan olma ihtimali var. Bakın tavan olacak demiyoruz arkadaşlar. Tavan olma ihtimali var. Şimdi tabi bunları kimler görebiliyor? Aşağıdaki katıl butonundan üye olan YouTube'daki arkadaşlarımız veya TikTok'ta da profil sayfamdan abone olanlar arkadaşlar bunları görebiliyor. Tabi e, diğer abonelerimiz arkadaşlar ve takipçilerimiz sadece ilk hisseleri görüyor. Bakın mesela Gedik'in tabanda yüz seksen bin adedi var. Son yedi günlük işlem hacmi sekiz milyon yüz on bin. Yarın tekrar taban olma ihtimali oldukça düşük. yüzde iki nokta iki olarak karşımıza çıkıyor oranımız. Turex'in tabanında bir milyon sekiz yüz on dört bin adet var. Eskar'ın üç yüz doksan beş bin adedi var gözüküyor. Bunlar taban olan, dipte olan hisselerimiz. Peki gelelim arkadaşlar tavan olan hisselerimize. Bakın R A L Yatırım Holding'in tabanında bir milyon üç yüz seksen altı bin adet varken son yedi günlük işlem hacmine baktığımız zaman yüzde kırk sekiz nokta yedilik bir oran var gözüküyor tavandaki adedin oranı. Bu da çok yüksek bir oran değil, onu söyleyelim. üç tane hissemiz tekrar tavan olma ihtimali var. Tekrar bunu söylüyorum arkadaşlar. Şimdi İdealist Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın tavandaki adedi iki milyon sekiz yüz on yedi bin, Cemaş'ın on milyon, M M Cas'ın arkadaşlar yetmiş üç bin, Vişne Madencilik yüz kırk iki bin, Emniş yirmi beş bin, D A K L iki yüz iki bin, Egepo altı yüz yirmi altı bin, M A K T K dört milyon dört yüz, Kar, e, Kredi Factoring doksan beş bin adet, Horoz beş yüz elli yedi bin, Ditaş yüz on üç bin, Özgeyo bir milyon sekiz yüz seksen dokuz bin, T S G O bir milyon iki yüz bin, Megap yedi milyon dört yüz bin, Begyo beş yüz seksen beş bin ve Selgıda'da otuz altı bin adet tavanda bekleyen adetleri var. Zirvede bekleyen adetleri var arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Yarın o üç tane olacak hisse, yarın tekrar tavan olma ihtimali olacak olan hisse arkadaşlar. Bakalım hangileri çıkacak yarın yine. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.